İyi günler arkadaşlar, Kuruluş Osman kısa analiz videosuna hoş geldiniz. Öncelikle bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugünkü analiz videomuzda, Kuruluş Osman altıncı sezonda Osman Bey ve Orhan Bey'in fethedeceği kaleler hangileri olacak, Osman Bey'in katılacağı gaza ve savaşlar hangileri olacak, Osmanlı Devleti'nin Bizans tekfurları ve Anadolu beylikleriyle olan mücadelesi ve yirmi üç yıl süren Bursa kuşatması ve müyesser olan Bursa fethi gibi tüm bu konulardan kısaca bahsedelim. Tarihe baktığımızda Osman Bey küçük bir uç beyi olan beyliğini bir cihan devleti yapmak için çok fazla mücadele etmiş. Osman Bey evvela Koyunhisar'da büyük bir zafer kazanıp ardından yirmi üç yıl sürecek olan Bursa kuşatmasını başlattı. Fakat Osman Bey Bursa'yı kuşattığından dolayı başta Bursa tekfuru ve diğer çevre tekfurları olmak üzere Anadolu beylikleri de Osman Bey'in Bursa kuşatmasını kaldırması için Osman Bey'le mücadele edecekler. Namı ve şanı her yere yayılan Osman Bey'in ardı Gaziyan, Bacıyan ve zanaatkarlarla dolacak. Anadolu beylikleri ve çevre tekfurlarla mücadele içinde olan Osman Bey'in üstüne büyük bir ordu gönderen Bizans İmparatoru Andronikos ordusunun Osman Bey tarafından Dimbos'ta mağlup edildiğini öğrenen İmparator Andronikos Osman Bey'i durdurma mücadelesindeki tüm ümidini yitirecek. Dimbos'ta Bizans devletinin kuvvetini kıran Osman Bey'in fetihlerde önü açılacak. Osman Bey Orhan Bey'in de artık olgun olup fetihlere başlaması gerektiğini anlayan Osman Bey Orhan Bey'i tecrübeli silah arkadaşlarıyla birlikte bir koldan fetihlere gönderirken kendisi de bir koldan fetihlere başlayacak. Osman Bey Lüblüce, Taraklı, Göynük, Çadırlı, Geyve, Akhisar ve Tekförpınarı çevresini fethederken Orhan Bey de Karaçiş, Akyazı, Karatekin ve Adapazarı çevresini fethedecek. Artık Osman Bey yaşlanıp da kılıç kullanamaz hale gelince Bursa kuşatmasını bizzat üstlenen Orhan Bey Bursa kuşatmasını daha sert hale getirince Bursa halkı şehirden çıkıp teslim olacak. Artık ümidi de kalmayan Bursa Tekfuru Mihal Gazi'nin de tavsiyesiyle Bursa'yı Orhan Bey'e teslim edecek ve Bursa fethinin ardından Osman Bey ruhunu Rahman'a teslim edecek. Orhan Bey döneminde ise Orhan Bey babası Osman Bey'den daha çok fetihler yapıp kurulmakta olan devleti tam teşekküllü devlet yapacak ve böylece bugünkü analiz videomuz bitti arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.